Yavrum öyle mi olur ya? Önce göğsünde yumuşatacaksın, sonra ayağını alacaksın. Sen istop edemiyorsun. Hoş geldiniz. Burada buluşmamız daha uygun olur diye düşündüm. Ne de olsa kimse bizi burada tanıyamaz, değil mi?
Vay kanka, ne haber ya?
Ha, iyidir Kardo, senden ne haber?
Şaşkınım.
Ara sıra ev işlerinden bunaldığımda buraya gelir, bebelerle beraber kitine FIFA oynayıp hesabı kitlerim. Yalnız bana bak, burada bana ismimle hitap etme. Bana burada Nordin Amrabat derler. Öyle bilirler çünkü.
Uygundur. Nordin Amrabat.
<laughs> Hadi gel bak şöyle oturalım, iki el maç yapalım. Ücret işliyor. Senin de beynini küstüreyim. Ben e, her zamanki gibi Beşiktaş'ı alıyorum. Sen Liverpool hariç istediğin takımı alabilirsin. Liverpool kanıma dokunuyor. Üç tane televizyon pert ettim.
Ne oluyor be? Sezai bile bu kütlenin yanında daha kadınsıdır.
Beni buraya niye çağırdığını biliyorum. Burası küçük bir mahalle, ben de dul bir kadınım. Evet, tapılacak kadınım ama dulum. Üstelik herkesin gözü benim üstümde. Çünkü ben tutkulu gösterişli bir Adriana Lima'yım.
Herkesin gözü üstümüzde, evlenelim mi diyorsun?
Sen nereden anlıyorsun lafı dingil? Pardon, ben aşkı biraz sert sevdiğim için bu konularda da biraz sertim. Barbie değil, harbiyim.
Tamam, ne yapacağız o zaman?
Bak Recai, evlenmeden olmaz diyen kızlar vardır. Ben o kızlardan değilim. Evlenmeden olur diyen kızlardanım ben.
Oğul, bana bir su verin. Gıcık yaptım.
Evlenilecek kadın vardır, eğlenilecek kadın vardır. Ben eğlenilecek erkek istiyorum. Ajda gibi resim değil, çerçeve arıyorum.
Ben yapamayacağım. Ben yapamayacağım.
İstiyorum ben, olacak o kadar. Prenses olmak için bir prensle evlenmem gerekli değil. Ben zaten kralın kızıyım.
Abi, evrende iki şeyin sonsuz mutluluk olduğuna eminim. Bir, arabaya yapılan modifikasyon. İki, kadınların cicik büyütme operasyonu. İkincisinden o kadar da emin değilim. Birkaç kötü örneğine rastladım.
Metin. Abisi şu an o kadar çok heyecanlıyım ki bak seni dövmek bile içimden gelmiyor yani. Lan Yiğit. Aç!
Oğlum modifikasyon dedikleri bu muymuş lan? Şu hale bak. İçeriye şarj aletiyle C D çalar takmışlar. Demek ki devletin Apaçi memurlarından oluşan bir heyet modifiye etmiş bu arabayı. Kusura bakmayın beyler ya. Sizi de boş yere heyecanlandırdım.
Metin! Allah! Metin! Ateş ediyor lan araba. Şuna bak şuna. Kara şimşek.
Lan sen ne anlarsın modifiyeden? Çık lan arabadan.
Allah'ım havalı korna bile yapmışlar. Allah devletimize zeval vermesin.
Sallabaş köpek de koymuşlar abi. Lan yoksa... Abi bir frene bas frene. Ay bu söz beni oldum olası çok duygusallaştırmıştır. Bagajı aç bagajı. <laughs> Abi koş bir koş. Koş koş. Bak.
Şu subwoofer'lara bak, şu amfilere bak, ananı avradını yesinler.
Aç müziği aç müziği. Oynamayanın kaynanası ölsün beyler.
Dar geldi sana Ankara.
Abi, abi ne zaman döndün sen ya? Bak, keyif dışı mı yoksa?
Git buradan Sezai. Kimseyi görmek istemiyorum. <laughs>
Allah Allah. Abi sen namahremini saklayan birisi değilsin ki ya. Ben sırtını keselemeden banyodan çıkmazsın sen. Abi sen ağlıyor musun? Gözyaşların belli olmasın diye mi girdin duşa? Oğuzhan, koş!
Ekip olacağız derken ben bu kadarını beklemiyordum ya.
Gidin çocuklar. Kendimi kirletilmiş hissediyorum.
Böyle kullanılıp bir kenara atılmış bir paçavra gibi değil mi? Senin ruhunu değil de bedenini isteyen biri tarafından rencide edilmiş gibi değil mi?
Evet, tam olarak. Ya ben her şeyi yapabilirim. O kadar midesiz zannediyordum kendimi ama benim de bir midem varmış çocuklar. Yapamayacağım. Çocuklar ben siz devam edin.
Tabii tabii git bence de. Bak burası büyük şehir. Senin gibileri iki dakikada tuzağa düşürür. Tadına baktıktan sonra yüzüstü bırakırlar.
Merak etme abi, merak etme. Senin bu sarsıntıyı atlatman için Oğuzhan'la birlikte elimizden geleni yapacağız değil mi?
Hmm, bir kadınla buluştuktan sonra oldu. Recai, birkaç soru soracağım. Akşam pavyona gidek mi?
Hayır, hayır. Pavyona gidemem. Orada kadınlar var.
Ha. Başka bir şey deneyeceğim.
Hadi davran bakalım.
Kocacığım, hadi kupon yapalım. Mesela ben bir maç olayım. Üstte üstünde oyna. Alt de.
Gidin doktor, götür onu buradan. Götür. Ege, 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 Ege. Kadın görmek istemiyorum. Kadın istemiyorum.
Tahmin ettiğim gibi aşırı derecede kadın ilgisine maruz kalmış. Ağır bir travma.
Tedavisi ne peki?
Tedavi mi? E tedavi için mi çağırdınız? Ben de dalga geçeriz diye çağırdınız sandım.
Lan siktir git! Siktir git! Oğuzhan götür lan bunu!
Karaç git!
Git!
Git bu evden!
Git! Siktir gidin!
Git! Git!
Abi gözünü seveyim kendine gel abi. Ne olur kendine gel. Bak sensiz biz bir hiçik. Zenginliğin ne olduğunu bile senden öğrendik abi. Allah'ın zevksiz, tavuk döner ayranla doyan fakiriydim ben abi. Hem seni bu hale getirenlerden intikam almayacak mısın? He? Bu bir başarı hikayesi değil. Bir intikam hikayesi olacak. Şimdi söyle, intikam alacak mısın?
Alacağım. Onların amına koyacağım.
Merhaba. Ya ama yeter ya. Ailecek nuditinin pençesine düşmüş müptezellersiniz. Biraz özel hayata saygı be.
Giyin abi, giyin, giyin, giyin. Üzerine alınıyor, üzerine. Bu konularda kendiyle barışık değil. Ya yazık lan, yazık.
Kartal'la Beyin ilk defa bu kadar yakınlaşmışlardır herhalde. Zira ben daha önce bu kadar yakın olduklarını hiç görmedim. Bakayım. İlginç bir çalışma olmuş. Enteresan. Alo.
Kolay gelmesin. Denetleme için gelmiştik.
Gelin denetleyin tabii. Artık bu barda sahibi büyük Hilmi gibi kusursuz. Uğur Dündar olsan vız gelir.
Arkadaşa mutfağı gösterir misiniz? Hijyen kurallarına uyup uymadığınızı kontrol edeceğiz.
Etsin. Mutfak aşağıda. Arkadaşlar var içeride. Buyurun. Rica ederim.
Vallahi her şey nizami gözüküyor. Bir eksik yok.
Olmaz tabii. Büyük Hilmi'nin fazlası olur, eksiği olmaz. Bunu aklınıza sokun.
Hilmi Bey zaten müdür bey de gelirken teşekkürlerini iletti. Özürlü eleman çalıştırdığınızı ve hassasiyetinizi takdir ettiğini söyledi. Geçen evrak imzalatmaya büroya mı ne göndermişsiniz orada görmüş.
Kartal'la yollamıştım evrakları. Kartal'ı herkes karıştırıyor. Yine bir karışıklık olmuş. Geçen sene de Kartal'ı böcek zannedip belediye ilaçlama ekibi yollamıştı.
Hüseyin, bir şey mi buldun oğlum? Pis mi oralar? Yok amirim, temiz buralar. Sorun yok.
Çatak mı lan o? Ha? Çatak mı?
Aha, Donnie Darko. Hilmi Bey bu arkadaşlar burada mı çalışıyorlar? Konsept mi yaptınız?
Yok ya. Geçen Sezai uğramıştı geçerken. Kartal'la dükkanın önünde görüp maskeli balo var zannetmişler. Maskelerini takıp gelmişler. İnandıramadık gerçek olduklarını. Çok fantastikti. Biz onları bekleyeceğiz dediler. Ben de elleşmedim. Öyle oturuyorlar işte.
Seyirciler hazır mıyız?
Eureka!